Arkadaşlar yeni videodan merhabalar. Ee, bugün altın koridorunda Beatrix oynayacağım. Rakibimde de Karrie bulunuyor. Karrie'ye karşı rahat bir matchup geçiririz diye düşünüyorum. Silah, silahlar güzel ya, değişmeye gerek yok.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
いつも一緒に遊 んでるんだ。
Smash them!
Hızlı koşma girmiş, fırla girmiş Karrie. Buna bir tık dikkat etmem gerekiyor. Onun haricinde çok fazla sorun yaşayacağımı sanmıyorum. Ee, kolay kolay fightlamayacağım onunla.
スキルで負けたって
Şöyle uzaktan uzaktan minyonlara fokuslamaya çalışacağım. Pompalı bayağı kullanılıyor şu an Beatrix'te ama ben Sniper'da daha çok eğleniyorum. Hmm, oraya gitmiş Takeri. Geleyim, toplayabilir miyim bakalım bir şeyler de. Çok fazla toplayacak durum yok gibi. <clears throat> Şöyle hepsine birer <laughs> tane vurdum. Yapacak bir şey yok, kill düşmüyor. Ha, güzel asist aldım. Bizimki Saber'ı kesti. Adamsın lan Esmer. Şu Karrie'nin ilk skill çok fazla vuruyor.
紹介しよう。この子はいち号、に号、さん号。ああ。
Sniper'la son vuruş atabiliriz minyonlara. Ondan sonra base'lerim.
他の人よりちょっとだけ多くの犠牲を払っても構わない。ヒーローだからね。
Güzel, temiz. Base atalım. Ondan sonra lane'imize döneriz. Ee, silah basılı tutunca otomatik hedeflemede yardım olmuyor. At, yardımcı olmuyordu. O ayarı da açtım. Bilmiyorsanız e, geriye sarıp bakabilirsiniz siz de ayara. Bir minyon kaçırdık da olur, o kadar, yapacak bir şey yok.
奴らを懲らしめようかな。
Şunu alsam harika olur. Bana kalmadı da çok fazla damage yedi Free'den. Güzel.
ないよ。
<laughs> Oğlum açıyor hızlı koşmayı, kaçıyor gidiyor. Ne yapıyorsun be? Silah değiştir, keserim, öldün. Güzel. Tamam, yengece karşılık kill aldık. Gayet iyi. Buradaki wave'i de temizleyeceğiz. Ee, biraz daha kuleden de plate kasarım. Hmm, Angel geldi.
Enemy has been slain.
<clears throat> Özlemişiz Beatrix oynamayı. Ne zamandır oynamıyoruz. Bunu keseriz bu arada. Saber geldi. Öldüm mü? Yok, ölmedim. Çok güzel. Giderken sniper da vurdum. Lancelot için çok free kill oldu.
紹介しよう。こちらは友達、サンゴニビル。
Farm durumum aşırı iyi. yedi yüz gold farkım var yanım karşımdaki kişiye nazaran. Güzel. Xborg'u da solo killlediler. Takım iyi ya. Takım iyi gelmiş. İyi oynuyorlar.
スキルで負けたって？そもそもスキルなんて持ってないでしょ。
Yetişemedik. <laughs> Çökmeye çalıştım, olmadı. Arkadaşlar bu arada videolarım, içeriklerim hoşunuza gidiyorsa like atarsanız sevinirim. Çok da uzatmaya gerek yok. Hatırlatmak amaçlı söylüyorum.
戦いに負けたことなんてない。
An ally has been slain. Killing spree.
Öldü bu. <laughs> En iyi Gusion oyuncusu. Random bir şeyler yaptı. Çöktüm direkt. Hızlı koşması var, o yüzden çok fazla. Baksana, basıyor koşuyor.
さーて、どの子で奴らを懲らしめようかな。いち号はレナね。ライオンライオンロックオンライオン。
Herkese yetecek kadar mermimiz var. <laughs> Keseriz aslında. Saber da arkadan geliyor. Saber'a döneyim. Bana ekmek düşer mi? Ultisi varsa kesebilirsin. Güzel. Ha, karrie ne yapıyor burada?
順番に紹介。
İçinde Angela da var oğlum. Ne manyakça oynuyor bunlar.
に号、さん。
Güzel, yamuldu adam. Bu da öldü. Süper.
You destroyed a turret.
Hmm, biraz middeki fight'lara da katılabilirim. Farm farkı aşırı fazla açıldı şu an. Durumum aşırı iyi.
Destroyed a turret.
Ay, X-Borg'e yetişmedi alan. Yetişir diye düşünmüştüm. Öldü bu. Çok güzel. <laughs> Benim sniperlar can yakıyor. Saber teklemesin diye alacağım bu item'ı da.
ライオン。
An ally has slain the turtle.
なんで負けたって。そもそもスキルなんて持ってないでしょ。
Launch attack.
他の人よりちょっとだけ多くの犠牲を払っても構わない。ヒーローだからね。
<clears throat>
戦いに負けたことなんてない。ライオン。
Güzel. Öldü sanırım. Ölmedi mi? Lucian öldü. Saber ölseydi çok güzel olurdu.
Legendary.
<laughs> on numara sniper oynadığımı düşünmeye başlıyorum.
順番に紹介しよう。この子に号、そしてご号。
Our turret has been destroyed. You destroyed a turret.
Biraz da botta fightlayalım. Geliyorum bota doğru. Hmm, Saber çaldı. Yakalayabilir miyiz bu adamı acaba? Beni tekleyemez flash atsam da. Alan çok fazla. Geldim, burada bir şey var mı ekmek? Güzel. Şöyle flashlasam. Çok iyiyim. Hmm, hmm, hmm.
Our turret has been destroyed. Killing spree.
<laughs> Oğlum bir an öldüğümü düşündüm. Adamı görünce yamuldu tipim. Hemen bir lord yapalım. Lord'la beraber zaten maçı bitiririz. Çok fazla uzayacağını sanmıyorum. Güzel. Lord'u da aldık. Şöyle toplu bir şekilde içeriye girersek hiçbir sıkıntı yaşamayız. Ölmem. on numara beş yıldız. Herkesin kafasına kafasına vallahi vuruyoruz. Ha, surrender verdiler. <laughs> Arkadaşlar uzun zaman sonra bir Beatrix oynadım. Aşırı kaliteliydi bence. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki maça geçelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Arkadaşlar selamlar. Ee, Karrie Orman oynuyorum. Rakip üç tane tanki pick aldığı için on numara gideceğini düşündüm. Ama bizim pick'tekiler biraz trolledi. Guinevere niye mid'de oynuyor? Lilia niye altında oynuyor bilmiyorum. Biraz sıkıntı olacak. Çocukların niye oynadığını düşünmüyorum. Özellikle chatte de bayağı boş bir <laughs> sohbet ettiler birbirlerine falan, böyle öyle yapacağım şöyle yapacağım dediler. Öyle diyen insanlar genelde iyi oynamıyor. Umarım beni yanıltırlar ve rahatça maçı kazanırız. Geliyorum kankalar, bekleyin. on iki can gördüm lan.
Şöyle yavaş yavaş fightlamaya çalışacağım. Nişancıda önemli olan konum almak. Güzel konum alırsanız iş yaparsınız. Güzel. Alt ormanı temizleyelim. Daha sonrasında üste doğru döneceğim. Kanka böyle ölme. Saçma salak ölme işte. Bu yaptığın gerçekten gereksizdi. Gidip arkada base atsan on numara.
スピードパワー。
Canavar, canavar, <laughs> İlk item canavar avcısı kılıcı alacağım. Çok tankiler.
さっきの私の動き見たか？
Aziz Allah, hep de videoma ezan denk geliyor. Güzel, iyi temizledik. Şimdi kesebilirsem oradan kill almaya çalışacağım da kankam. Çok iyi tuttun. on numara. Var mı devamı? Franco en arkada oynuyorsun. Adam var ya, sövecek sana. Şunu alalım o zaman. <laughs> Çok belliydi. Oğlum bir de öldü üzerine. O da öldü. Bizim mid niye zaten Guinevere, onu anlamış değilim. Çok gereksiz. Yer değişsinler daha iyi.
さっきの私の動き見た？
Taşımaya çalışacağım. Bir şeyler yapmaya çalışalım. Oynarız şöyle yakınına girersek de girebilir miyiz? Giremezmişiz. Şu kostümü çok seviyordum önceden.
一撃必殺。
Melisa'ya oynayabilirim burayı aldıktan sonra Lilia ölme de. İki dakika dayanamadın.
さっきの私の動き見たか？
Bu bir. Bu da ölür. Güzel. Oyunu ben şu an tutuyorum. Şu anlık sıkıntı yok. Böyle giderse takım daha yavaş yavaş kasmaya başlar. Hep birlikte yaparız bir şeyler. Sıkıntı Vale'in <clears throat> önde olması. Vale gelip beni tekleyebilir. Bu da bizim için bir sorun. Adama baksana, motor gibi abi. Bizim middeki eleman ölmeden durum. Aa, kesti bak. Kesiyor da ölüyor. Hiçbir anlamı yok ki. yirmi kere ölse yirmi tane kill alsa hiçbir anlamı yok. Motor gibiler, anlamadım.
早く、もっと早く。
Oynayabiliriz. Hadi geldim. Güzel. Bunu da keseriz. Bunlar ölüyor, ben topluyorum. Bunlar ölüyor, ben topluyorum. Çok güzel. Bunu da alalım, gel. Balmont çalarsa artık şansımıza küseceğiz.
私についてこい。
Götür oraya da gelsin, Balmont alsın. Adam lane'e quit attı direkt ya.
アンドパワー。
Çekebilir misin? Yok. Bu kadar killim var. Vale ile aynı farm değerindeyim.
一撃必殺。
Motor motor yemin ediyorum. Her koridor. Geldim. Çok güzel.
私についてこい。
Çıkmamız lazım yavaştan. Uf, dodge'ladım da öldüm sanırım. Evet. Kötü oldu bu. Ben ayakta tutuyorum bu takımı. Böyle ölürsem saçma. Saçma değil, yapabileceğim bir şey de yoktu. Böyle ölürsem lose'u çakarız. Kanka vurmaktan vazgeç, middeki eşek.
さっきの私 の動き、見たか？
Vallahi kanka o eşek de sen de sen de yanlış oynuyorsun. Ya güzel, Thamuz shutdown attı. Helal lan oğlum Thamuz. Aferin lan, onu da kesti. Tamam öl. Böyle yapacaksın ya reis ya. Kazanacağız işte böyle. <laughs> Böyle gidin iki kişi kesin, kendiniz ölün. Öyle olursa hiçbir problem yok ama gidip bir kişiye kafa atıp iki kişi verirsek anlamı yok. Adam atlı maratona çıktı.
私の動き。
Kaçtı. Helal lan. Aa, açıldılar ya. Vallahi açıldılar.
一撃 必殺。
Helal lan. altmış can ne? Tamam. Sabahtan beri bunu yapacaksınız arkadaşlar ya. Gerekli olan şey bu. Şimdi kazanacağız. Takım ruhu vakti. Takım ruhu vakti. Takım ruhuna sokayım. Midde kule yok. Güzel, iyi vuruyorum.
Orman amblem girdiğim için hasar yetmiyor tabii ki. <clears throat> Arkalanacağız kankam, kaç. Kaç kankam kaç. Çok iyisin, kaç. Oynarız aslında. Çek bakayım. Adamsın. Oyna. Diğerleri ne yapıyor? Bu Guinevere ne bakıyor bilmiyorum. Kankam çok iyi oynadın sen. Sen güzel bir amaç uğruna öldün. Bunu da keseriz. Tamam, bunu da keselim. La Allah. Tam ben bir tur çıkacağım artık. Helal lan, böyle bu güzel amaçlar uğruna ölürseniz kazanırız. Tribe soktular <laughs> gerçekten. Tribe soktular. Helal oğlum, açıldı takımdan. Öldü ama çocuk.
一撃必殺。
Lilia'yı bir kere görmedim buralarda. Az önce bir geldi. Şuralara gelse çok iyi toplar şu an. Bırak farmı kankam. Vurduğunu yamultursun. Geliyorum geliyorum. Var mı okun? Var mı okun? Helalsin de kesemeyeceğiz. Çok güzelsiniz. Konum almaya çalışıyorum. Evet. Ölmüş olabilirim. Dodge'ladım da öldüm sanırım. Kes oğlum onu. Adamsın. Ama bilmiyorum. Pikten çok fena patlak veriyoruz. Mid yedi kere ölmüş, sekiz kere kill almış. Bizim X Kral T R Şaman kafayı yemiş. Ne yapıyor? Kill alıyor ölüyor. Kill alıyor ölüyor. Böyle olmaz. Yamuldu bu da. İki övdüğümüz düşüyor metadan, anlamadım ki.
もっと早く。
Lord'u çalarım bakın. Görüş verirseniz o Lord'u çalarım. Franco arkamıza saklanma. Oho, çalamayacağız. Oy. O Lord gidecek, yapacak bir şey yok.
さっきの私の動き、見たか？
<clears throat> Base atmamız gerekiyor. Aslında keseriz ha. Geldim Thamuz. Güzel. Arada kaldım bir tur. Şu duvardan geçsem ve eli döneceğim de. Geçemedim. Öldüm yüksek ihtimalle. Bir, bir şans oynarım ama çok iyi dodge atmam lazım. Olmadı. Mid kule gidiyor. Lilia botta ama ya. Bu kadar olmaz ya. Şimdi bu kardeşe mal desem ayıp olacak. Demesem içimde kalacak. Öyle bir giriş şekli de yok. Koridora da gelmiyor. X Kral T R helal. Vallahi kankalarım. Nasıl taşıyacağım ben size? Hadi şöyle güzel bir tutuş mutuş çıkarın da taşıyayım. Kes abi şu Balmond'u. Kes abi. Kes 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 kes. Kes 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 kes. Güzel, buradaki minyonlar. Oğlum. Mid'de de bayağı bir. Oho, bitirdiler maçı. Adamın Lilia ile tek bir görevi var. Kuleleri korumak, kuleleri. Bunu başaramıyor. <laughs> Evet, kaybettik. Bu da böyle bir maçtı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Hoşça kalın.